Aşk, sevgi nedir bilmez, hep beyhude yaşardım. Bir bakışın, gülüşün dilşad eyledi beni. Coşan ırmak sel gibi bir meçhule koşardım. Meftun oldum gül yüze, âbad eyledi beni. Hece hece yazarım, sayende oldum şair. Yalan olur inan ki desem kalemim mahir. Zühremsin ceylan gözlüm, ben ise oldum Tahir. Meftun oldum gök göze, âbad eyledi beni. Miladım oldun benim, seninle düştüm aşka. Cemreler düştü yarim, gönül denen bu köşke. Daha önce görseydim, ay yüzlüm seni keşke. Meftun oldum bal söze, âbad eyledi beni. Çok uzak diyarlardan gönlüne mihman oldum. Kiraz gibi lebinden öptüm de büryan oldum. Bulutlar üzerinde gözlerinde kayboldum. Meftun oldum pak öze, âbad eyledi beni. Kor ateşte yüreğim hicranınla yanıyor. Şarkı oldu bak adın, dilim seni anıyor. El ne bilsin derdimi, herkes beni kınıyor. Meftun oldum o gize, âbad eyledi beni.
Hece hece yazarım şiirler sözler sana. Vuruldum endamına sen can kattın bu cana. En güzel duyguları yaşattın yarim bana. Meftun oldum o naza, âbad eyledi beni. Meftun oldum. Şiir Rüstem Şahin Zaifi. Seslendiren Sernil Destina.